Merhabalar, bugün sizlere kalp, e, figür, motif de diyebiliriz. E, yapılışını anlatmaya çalışacağım. Başlayabiliriz. Önce sihirli halkamızı yapalım. Bir zincirle sabitleyelim. Halkamızı yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çekelim. Tığımızın üzerine ipimizi alalım. Sihirli halkamızın içinden bir, iki ve üç defa da çıktığımız üçlü trabzanlar oluşturalım. Baştaki çektiğimiz zincirle beraber toplamda dört tane üçlü trabzanımız olsun. iki, üçüncü üçlü trabzanımı yaptım. Başta çektiğim zincirle beraber dört tane üçlü trabzanım olmuş oldu. Şimdi dört tane de ikili trabzan yapalım. bir, iki, üç, dört. Burası kalbimizin bir yan tarafı. Şimdi ortasını yapmak için tığımıza iki defa ipimizi dolayalım. Bir tane.